Bir zamanlar Rainbow adında bir tek boynuz yaşarmış. Rainbow ormanda tek başına oynarken çiftçi onu görmüş ve bağlayarak çiftliğine getirmiş. Ama çiftçi onun ne tür bir varlık olduğunu bilmiyormuş. Ama bu Rainbow'un umrunda değilmiş. Çiftçi ve ailesi onun tek boynuz olduğunu bilmediğinden o yüzden Rainbow'u diğer atların yanına koymuşlar. Diğer atlar onun türünün tek örneği olduğunu düşünüyorlarmış. Atlar ne yapıyorsa onu yapıyor, ne yerlerse onu yiyormuş. Atlar bazen yarışlara katılıyorlarmış. Rainbow da onlara katılıyormuş. Rainbow'un rengarenk yeleleri, bulut gibi bembeyaz tüyleri ve alnında bir boynuzu varmış. Rainbow yine dinlenmek için ahıra gittiğinde bir de ne görsün, atlar soluk soluğa kalmış ve hızlı hızlı nefes alıyorlardı. Rem onları aldırış etmeden yerine girip uyumuş. Birkaç saat sonra Rainbow toynak sesleriyle uyanmış. Bir de ne görsün, atlar dört nala doğru ormana gidiyorlarmış. Rainbow onları yakalamaya çalışsa da bütün atlar sanki fırtına gibiymiş. En garip ise her at Gretel en büyük diye mırıldanıyorlarmış. Atları ne söylese yine de fayda etmiyor, yine koşuyorlarmış. Rainbow nereye girdiklerini çok merak etmiş. Çiçeklerin arasında bir kız görmüş. Atlara ne olduysa o kokudan olduğunu anlamış. Her at o melodiyi dinleyip hipnotize olmuş meğerse. Rainbow neden onlar gibi hipnotize olmadığını anlamamış. Sonra sudaki yansımasını görmüş. Çok güzelmiş. Nasıl onları bu durumdan kurtaracağını bilmiyormuş. Yine düşünürken, yine düşünürken aklına bir fikir gelmiş.
Fikri o kutuyu düşürmekmiş. Atlar hala o melodiyi dinliyorlarmış ve dizlikler belirmiş onlarda. O kutuyu devireceğine yemin etmiş. Kızın elindeki kutuyu düşürmüş bir çalımda. Kız şaşırmış. Kız nereye uğradığını şaşırmış. Rainbow toynak izi olduğunu görmüş kutuda. Hem de unicorn toynağıymış bu. İlk önce kendi toynağını, ondan sonra kutuya bakmış ve toynağını kutunun küçük deliğine sokmuş. Kutu da parlamış. Ve atlar şaşkınmış. Nereye geldiklerini merak ediyorlarmış. Kız yine kutuyu çalıştırmaya çalışmış ama atlar ve Rainbow hemen oradan uzaklaşmışlar. Ve kutu çalışmaz hale gelmiş. Rainbow kaçarken bir de şu sözü söylüyormuş. Ben diğerlerinden farklı olabilirim ama bazen farklılıklar işe yarar. Evet, o diğerlerinden farklıymış ama iyi olan şey arkadaşlarını kurtarmış.